Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Bu dersimizde sizlere yine basit bir şarkı vereceğim arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarımızın çalabilmesi için basit bir şarkı, hareketli bir şarkı. Birkaç tezene vuruşuyla birkaç nota üzerinde ilerleyen basit, hareketli bir şarkı arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine ritim üzerinde öncelikle şarkıyı çalıp seslendirelim. Daha sonra basit bir şekilde dersini işleyelim. Bu arada yine hemen unutmadan videonun başında da hatırlatalım arkadaşlar. Benzer videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Ayrıca videolarımıza beğeni ve yorum yaparsanız memnun oluruz arkadaşlar. Sizler için yeni çalışmalarımız gelecek. Evet. Şimdi şarkıyı çalıp seslendirelim. Basit bir şekilde dersini işleyelim. Şu çubuk ovasına, su doldur rakısına. Yeter ki alem olsun, acımaz parasına. Şu çubuk ovasına, su doldur rakısına. Yeter ki alem olsun, acımaz parasına. Ocağın yansın çubuk, dumanın tütsün çubuk. Kitaplar seni yazdı, efeler yurdu çubuk. Ocağın yansın çubuk, dumanın tütsün çubuk. Kitaplar seni yazdı, efeler yurdu çubuk. Evet, şarkıyı kısaca bu şekilde çalıp seslendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi basit bir şekilde dersini işleyelim. Bu arada hemen eserin aktığı notaları görelim. Re, mi bemol, fa ve re'nin olduğu yer üst telde. Burası do olur. Bu dört nota üzerinde eseri çaldık arkadaşlar. Nasıl çaldık? Re'den başladık. Re'ye üstten iki vuruş yapıp aynı parmağı, işaret parmağını mi bemole getirip alttan çekerek yüzük parmağıyla fa'ya iki vuruş yaptık. Yani Re, re, mi, fa, fa. Evet, alalım. Re'de iki vuruş yapıp mi bemolü alttan çekip burada fa'ya iniyoruz. Re, re, mi, fa, fa. Tekrar alalım. Re, re, mi, fa, fa. Tekrar. Re, re, mi, fa, fa. Yani Tekrar. Evet. Re'de iki vuruş yapıp mi bemolü çekip fa'ya indik. Hemen ardından mi bemolden Ankara yapıp yani iki yüz bir alt yapıp yine yüzük parmağıyla fa'ya iki vuruş. Evet. Yani mi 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 fa fa birleştirdiğimiz zaman re re mi fa fa mi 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 fa fa. Evet, tekrar re re mi fa fa mi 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 fa fa. Tekrar re re mi fa fa mi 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 fa fa. Tekrar re re mi fa fa mi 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 fa fa. Arkadaşlar daha önceki videolarımızda da bunu sık sık hatırlattım. Çalıştığınız şarkının, türkünün bölümlerini defalarca üst üste sürekli egzersiz yapın, çalışın. Mesela bu birinci bölümü elli kere, yüz kere, iki yüz kere çalabildiğiniz kadar üst üste çalın arkadaşlar. Tekrar alalım. Re, re, mi, fa, fa, mi, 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 fa, fa. Hemen ardından ikinci bölüme geldiğimizde yine Re'den başladık. Re'de tek vuruş yapıp mi bemolü ikinci parmakla üst alt yapıp hemen ardından mi bemole iki vuruş yaptık. Yani re, mi, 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 mi tekrar alalım. Re, mi, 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 mi tekrar. Re, mi, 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 mi tekrar. Re, mi, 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 mi. Hemen ardından da re'nin olduğu yer üst tel do'dan tek vuruş yapıp üst tele ve mi bemole de tek vuruş yapıp re'yi alttan çekeceğiz arkadaşlar. Yani do, mi, re, hemen ardından da re'ye iki vuruş yapıp ikinci bölümü de bitiririz. Yani özetlemek gerekirse ikinci bölüm re'den başladık. Re, mi, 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 do, mi, re, re, re. Tekrar alalım. Re'ye bir vuruş yapıp mi bemolü üst alt yapıp iki vurduk. Yani re, mi, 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 mi. Hemen ardından da üst tel do'dan ve mi bemolden do, mi, re, re'yi alttan çekip iki vurduk. Do, mi, re, re, re. Yavaş bir şekilde çalarsak ikinci bölüm re, mi, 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 do, mi, re, re, re. Tekrar alalım. Re, mi, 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 do, mi, re, re, re. Evet. Re, mi, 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 do, mi, re, re, re. Re, mi, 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 do, mi, re, re, re. Bölümleri dediğim gibi bu şekilde yavaş yavaş sürekli tekrar ederek pekiştirebilirsiniz. İki bölümü birbirine bağlayacak olursak birinci bölüm Re'den başladık. Re, re, mi, fa, fa, mi, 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 fa, fa. İkinci bölüm re, mi, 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 do, mi, re, re, re. Tekrar birinci bölüm Re, re, mi, fa, fa, mi, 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 fa, fa. İkinci bölüm. Re, mi, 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 do, mi, re, re, re. Hızlandırırsak. Re, re, mi, fa, fa, mi, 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 fa, fa. Re, mi, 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 do, mi, re, re, re. Tekrar. Tekrar. Yani kısacası eser yürürken tavır olarak, tezene yürüyüşü olarak arkadaşlar Ankara bir iki, Ankara bir iki olarak sürekli bu mızrapla yürüyor. Yani yani Ankara bir iki, Ankara bir iki, Ankara bir iki, Ankara bir iki. Bunlara da olabildiğince dikkat edin tezene vuruşlarına eseri çalışırken arkadaşlar. Bu şekilde eseri basit olarak çalabiliriz. Sözlere girmeden önce ekstradan şurada bir giriş yapabiliriz. Orta telden boş es vererek es, re, mi, fa, fa, es, re, mi, fa, fa. Yani iki defa bu girişi veririz. Yani es, re, mi, fa, fa. Tekrar es, re, mi, mi bemolü alttan çekiyoruz. Fa, fa. Yani es, re, mi, fa, fa, es, re, mi, fa, fa. Bu söz girişinden sonra en başa dönerek, en başa dönerek eseri tekrardan baştan sona çalarken üzerine sözlerini okuyabiliriz arkadaşlar. Sanırım eser anlaşılmıştır. Temel olarak iki bölümden oluşan birkaç tezene vuruşuyla birkaç nota üzerinde yürüyen basit bir eser. Sürekli çalışın arkadaşlar, sizlere tavsiyem. Yine videonun başında hatırlattığım gibi kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak sizler için hazırlamış olduğumuz en yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.